Dönelim gayrı Memlük diyarına.
Firuze Hatun.
Hayrola Paşa Hazretleri? Karabay'ın katilini saldınız. Üstüne şimdi de bizi mi suçlayacaksınız?
Size el uzatmak isterim Firuze Hatun. Devletiniz İskenderiye emirliğini başkasına verecektir. Bir başınıza kaldınız. Size kimse sahip çıkmaz orada.
Yılların emir hatunuyum ben. İtibarımla kendime her türlü teminatı alırım.
Makam. Makam gitti mi itibar da gider. Malınıza, mülkünüze, her şeyinize el koyarlar. Sizi aç bir aç bırakırlar. Yüzünüze bile bakmazlar. Bunu en iyi ikimiz biliriz. Sizin gibi bir hatuna yakışmaz perperişan sürünmek. Uzattığım eli geri çevirmeyin. İsterim ki bundan gayrı benim himayem altında olun. Böylece ilmek ilmek ördüğünüz itibar yerlere düşmez. Bilakis benim himayemde olursanız daha güçlü olursunuz. Size yakışan da budur. Ayrıca buradan yenilmiş bir şekilde gitmeyi istemezsiniz değil mi?
Siz beni niye himayeniz altına almak istersiniz? Benden umduğunuz nedir?
Varlığınız. Sadece varlığınız. Benim etrafımda çok asker var. Çok kumandan var ama sizin gibi bir hatun yok. Sizin gibi zeki, kararlı, cevherinde kudret olan bir hatun. Benim gölgemin altına girerse gücüme güç katarım. Tabii siz de bu kudretten payınıza düşeni alır, size üstünlük taslayanların kafasını ezersiniz. Hemen cevap beklemiyorum sizden. Yalnız kapım size açık bilesiniz.